Tabii malumunuz kırk sekizinci Mobilya Fuarımızı, Uluslararası Mobilya Fuarımızı gerçekleştiriyoruz. Bundan dolayı da bazı arkadaşlarımız aramızda olamadılar, katılamadılar. Onlara da inşallah bereketli kazançlar diyoruz. Ee, ilk iki günün gayet güzel ve verimli olduğu yönünde, e, ziyaretçilerin olduğu, satışların gerçekleştiği ifade edilmişti. İnşallah sonu da gayet güzel olur, bereketli olur. Nihayetinde fuarlar şehrimiz için kıymetli, değerli. İnegöl'de başta mobilya fuarlarıyla, e, gerçekten ticari aktivitesini her geçen gün dinamik tutmayı başarıyor. Turgut Alp mahallemizde biz bir kentsel dönüşüm çalışması yürüttük. Bu çalışmanın hazırlıkları epeyce uzun sürdü. İşte bunlarla ilgili belirli tasarımlar gerçekleştirildi ve en son nihai olarak pazar günü bölgedeki hak sahiplerini oradaki, e, merkez kapalı spor salonumuzda toplayarak kendilerine, e, bunlarla alakalı çalışmalardan bilgiler verdik. İşte yapılan tasarımlarla ilgili genel çerçeveyi anlatan mahiyette, e, bir takım bilgiler aktardık ve, e, gayet de olumlu bir, e, görüşme gerçekleşti. Tabii onun öncesinde de, e, belirli taramalar, işte belirli, e, görüşmeler yapılmaya çalışılmıştı. E, ve şu an itibariyle vatandaşlarımızı artık çalışma ofisine çağırıp kendilerine tekliflerini sunacağımız bir aşamaya geldik. Yerinde ilk kentsel dönüşümü olacak Allah nasip ederse. Burada sekiz yüz kırk iki hak sahibinin yer aldığı yaklaşık yüz elli dönümü kapsayan bir arazi üzerinde ve belirtilen, e, caddelerin arasında kalan ve hemen şurada görmüş olduğunuz Turgut Alp Sağlık Ocağımızın yer aldığı kulağı da barındıran bir kentsel dönüşüm tasarlandı, hazırlandı, çalışıldı. Ee, devam ettiğimizde gördüğünüz gibi bölgede aslında hepimiz bu sokaklarda, bu caddelerde gayet, e, yaşadığımız ve gezindiğimiz için alana hakimiz. bin dokuz yüz seksen yapılı, e, yapılar ve artık, e, yaşlı yapılar diyebileceğimiz ve dönüşüm, dönüşümü bekleyen yapılar olarak ifade edebiliriz. İşte deprem, e, yönetmeliğinden, değişen deprem yönetmeliğinden önce yapılmış yapılar. Yine, e, ısıtma ve soğutma açısından da artık, e, yalıtımları olmayan yapılar şeklinde ifade edebiliriz. Tabii ki o günün şartlarında yapılmış ve bugüne kadar ayakta kalmış. Hazırlamış olduğumuz kentsel dönüşüm strateji belgesi içerisinde de sadece bu bölge değil, farklı bölgelerin de, e, bakanlığımıza bildirerek strateji belgemizde ilk alan belediyelerden biri olmuştuk. İnşallah bununla alakalı az önce gösterdiğimiz tasarımı burada hayata geçirmek istiyoruz. Burada da, e, projenin eski hali ve yeni hali olarak planlandı. Görmüş olduğunuz yol ağları burada, e, daha birbirini karşılayan hale dönüştürülmüş oldu.
Toplam bölüm, toplam bağımsız bölüm miktarı bin yedi yüz seksen yedi adet olarak içerisinde ticari ve konut alanlarını da kapsayacak şekilde, e, gerçekleşecek. Evet, burada yine tasarımdan bir görsel bulunmakta. Ticaret alanları, meydanları, e, alışveriş noktaları, e, yeşil alanlarıyla. Evet, buradaki görsellerde de, e, İnegöl'ün inşallah yeni bir, e, cazibe merkezi halinde hayata geçmiş olacak. Ve inşallah ben vatandaşlarımızın da buna, e, ilk intiba olumlu ama tabii nihayetinde teklifleri kendilerine, e, gerçekçi ve adaletli bir şekilde yapıldığında, kaldı ki oradaki konuşmamda da söylemiştim, vatandaşımız da inşallah buna mukabele edecek. E, beraberinde yine tabii İnegöl'de yaşayıp da orada akrabalıkları olan, e, insanların olduğunu da fark ettik, gördük. Burada tabii, e, bu kardeşliğe, e, bu o, yapılan çalışmalar neticesinde bunun kardeşliğe dönüştürülmesinin onlar tarafından da istenmesi bizi de mutlu etti açıkçası ve, e, bir de tabii, e, diğer kardeş şehirlerimizden bir fark olarak da şunu söyleyebilirim. Bizden daha büyük bir belediye ile aslında ilk defa bir kardeş ilişkisi kurmuş oluyoruz. Burası, e, Maraş'ın merkez ilçelerinden ve nüfusu dört yüz kırk bin bandında olan bir ilçe. Ee, ve nihayet itibariyle böyle bir ilişki kurmuş olacağız. Ee, on iki Şubat Belediyesi ile ve on iki Şubat ilçesi ile.